Bu tam takım. Her eve lazım olan tamir bakım aletleri. En büyük bu hildi. Bu betonu deler, demiri deler, odunu deler. Matkap ama şarjlı.
Malzemeleri hangisi onların orada?
Malzemeleri beton delme ucu bu. Şuraya takılır, şunu az şey yaparsın. Evet. Yağlanması lazım.
Yok yok, onun vardır ya.
Bak çıkmayacak.
Girdi zaten, girdi.
Hı.
Yok.
Girdi girdi.
Evet. Şimdi devam.
Aslında.
Bu beton delir. Şuradakiler demiri delen var, odunu delen var, çivada söken var. Hepsi ayrı. Tornavida ucu var. Ne takarsan bunun ucuna onu yapar. Ama bu en önemli beton delme. Hildi. Bunun ismi hildi. Ondan sonra bu şarjlı matkap. Bu çivadaları söker takar. İleri geri döner. Geri döner.
Onların aksesuarları.
Şarjlı matkap. Aksesuarları tornavida ucu. Bu şu uçlardan da korsun ne burunlar demir deler. Şu odun deler. Şu çivada söker.
Şunlar.
Bunlar tornavida ucu. Ona şunu şuna takılır.
Değişik değişik.
Bunlar buna takılır da buna takılır. Bunlar sade takılır. Bunlar matkap. Bak şu odun delme ucu, şunlar demir delme ucu, şu da beton. Şunlar da bunlar buna ait değil. Şarj matkaba değil. Bu şarjlı matkap o kadar. Ha, bu çivada sökme bu. Bu çivada söker. Bak şunu da kalsın. Bunu da kalsın ucuna bu bunu.
Civata söküyor.
Evet, bununla neyi sökersin? Teker lastiğine uyaysa onu sökersin. Arabanın bujisini söker. Ondan sonra bu çivada söker.
Büyük.
Bunlar buna ait.
Hani büyük vidaları.
Büyük bak, bak uçları bak aynı bak.
Aynen.
Şu. Şuna takılır.
Hı hı.
Başka yere takılmaz. Bu onun. Bu bir daha olacak ondan. Dört tane onun.
Bir tanesi mi eksik?
Bir tanesi eksik. Niye?
Şuradadır.
He, o da evet.
Şu nedir?
Bu da onun. Ha, buna bak ne yapar? Bunu buna takıyorsun. Ondan sonra şu ucu bağlıyorsun bunu.
Hı hı.
Orada da kullanırsın.
Yani hem bunda hem bunda kullanılıyor mu ikisi de?
Tabii, tabii. Bu da şey.
Bak bunu yine buna takarsın. Bu eğilir. Eğri yerleri, tarış yerleri çevirmek için şu. Tarış yerlerde bir çivada varsa bununla onu sökersin. Bu şeye de takılır.
Yani bunun ucuna bir de vida mı takacağız?
Buna şey, uç mesela.
Hı hı.
Mesela tornavidalan bir yeri sökeceksin, bunu buna takacaksın. Bu tarış bir yerlerde yani el girmiyor ona. Orada bu da bunun yine. Bu burada. Veya şurada. Burada mı? Onun yeri başka. Ondan sonra
Hı.
tane, ha bu isperalım. Ha isperal. Bu da demiri keser. Odun ağzı takarsan odunu keser. Şuraya takacağın uca bağlı. Ha şunla. Bu demir kesme. Ama odun kesme biraz tehlikelidir. Elini kesersin. Şuraya takarsın bu ucu. Bundan kesiyorsun. Bu ispere. Bunu evde çoluk çocuğun eline vermemek lazım. Elini keser. Bunu kullanman için biraz usta olman lazım. Bunlar da onun asma kabamı. Şu şeyi söktüm.
İspiralin mi?
Şu isperalın şunu açıyoruz.
Hmm.
Sıkıştırıyoruz.
O demirler.
Bunlar da bu bunun değil. Bu bunun değil. Bu da gene bir anahtar. O da onun değil, onun.
Şu da aynı şekilde.
Bunun yalnız şu da olabilir. Ama yok. Bu da bunun.
O uca benziyor mi?
Bunun yalnız şundan şu ikisi. He.
Şu da.
Ha bir de bu yani elini kesmeyesin, doz, gözüne toz atmasın diye bu da buna takılıyor. Şuraya bağlanıyor.
Hı hı.
Ondan sonra daha ne var? Bu da zaten şarj adaptörü.
Hı hı.
Pilleri şarj etmek için. Bu da isperalın kolu yine. Bu kollan kullanman lazım onu. Şuraya bağlanıyor. Ama kimse bunu kullanmaz.
Niye?
Ya zor oluyor bundan kullanmak. Bunu kimse kullanmıyor. Herkes çıkarıyor.
Bu kadar galiba. Her şeyi bu kadar.
He, bu kadar.
Tamam. Teşekkür ederim.